Arkadaşlar cebirsel ifadeler 1 testinin çözümlerine bakıyoruz. İlk sorumuz yukarıdaki eşitliklerden hangileri özdeşliktir diyor. Özdeşlik olma şartım neydi? Eşitliğin her iki tarafı birbirine eşit olacaktı. Şimdi burada x'i dağıtırsam 4x eksi x kare bulurum. Evet, eksi x kare var, 4x var. Bu bir özdeşliktir. Bunun açılımı zaten bu iki kare farkıdır. Açılımı x eksi 2 x artı 2'dir. Yani bu da bir özdeşliktir. Burada 3'ü dağıtırsam 3x eksi 3 bulurum. Bu tarafı eşit olmaz. Yani bu bir özdeşlik değildir. Cevabımız bu durumda Adana şıkkı olacaktır. İkinci sorumuza devam ediyoruz. 3a eksi 2 çarpı 3a artı 2 eşittir kare eksi 4 özdeşlik olabilmesi için diyor. Kare yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Arkadaşlar bu iki kare farkının açılımıdır. Bu durumda 3a'nın karesi eksi 2'nin karesi yapmalıyım. Yani 9a kare eksi 4'e eşittir. Eksi 4 var zaten. Eksik olan 9a karedir. Yani cevabımız Adana şıkkıdır. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Şekildeki bir kenarın uzunluğu A santimetre olan ABCD karesi ile kenar uzunluğu A eksi 3'e A artı 3 olan dikdörtgenin şekilleri verilmiş. Bize diyor ki karenin alanı dikdörtgenin alanından ne kadar fazladır. Şimdi bunun kenarları A ise alanı A karedir. Bunun kenarları A eksi 3'e A artı 3 ise ikisini çarptığımda A kare eksi 9 bulurum. Bu durumda kare dikdörtgenden 9 santimetre daha büyüktür. Geldik dördüncü sorumuza. Şekildeki ABCD dikdörtgeninde EFG bulundukları kenarların orta noktalarıymış. AD 2A eksi 4 cm, AB 2A artı 4 santimetreymiş. Bize A ve B'nin alabileceği her değer için boyalı bölgenin alanını gösteren cebirsel ifadeyi soruyor. Şimdi arkadaşlar şurası 2A eksi 4, burası ise 2A artı 4. Şimdi biz tüm dikdörtgenin alanını bulup sonra boyasızları bulup çıkarabiliriz. Önce o yüzden 2A eksi 4 çarpı 2A artı 4 yaparak ben tüm alanı bulmaya çalışıyorum. 4A kare eksi 16 bulurum. Bu nedir? Tüm alan. Bu bir kenarda dursun. Şimdi şuradan bir ek çizim yaptığımı düşünürsem nedir? Bu iki alan birbirine eşittir. Daha sonra yani burası iki alan birbirine eşittir. Daha sonra şuraya bakacak olursam da şu iki parçanın alanı, buraya isterseniz A diyeyim, buraya eşittir. Yani burası da A'dır. Bu durumda burası 2A'dır diyebilirim. Yani bu toplam 4A'ya tekabül ediyor. Bana 3A'yı soruyor. İsterseniz 4'e bölüp 3 ile çarpabilirsiniz. 4'e bölüp daha sonra 3 ile çarpacak olursam A kare eksi 4 çarpı 3 gelecektir. A kare eksi 4'ü de nasıl açarım ben? A eksi 2'ye A artı 2 açarım. Bir de 3 çarpanım olacaktır. Yani cevabımız bu durumda Bursa şıkkı olacaktır.
Geldik 5. sorumuza. 2x kare eksi 32 x eksi 4 çarpı 2x artı a olduğuna göre diyor. A nedir diye soruyor bize. Şimdi dağıtalım şöyle. Ne gelir elimize? 2x kare artı ax. Daha sonra bunu dağıtalım. Eksi 8x eksi 4a. Şimdi 2x kare bizde de var. Bu x'li ifade bizde kalmamış. O zaman a için ne deriz biz? 8 deriz. Zaten buraya yazdığımızda da eksi 32'yi yani bunu elde edebiliyoruz. O zaman a için ne diyeceğiz biz? 8 diyeceğiz. Geldik 6. sorumuza. A ve B pozitif tam sayılar. Kök 6 eksi kök 3'ün karesi eşittir. A eksi B, B kök 2 olduğuna göre A artı B nedir diyor. Bu ifadenin karesini almaya çalışalım şimdi biz. Nedir? Kök 6'nın karesi 6'dır. Eksi birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katı. Yani 2, birinci ile ikinciyi şöyle çarptığımı düşünüyorum. Daha sonra düzenlemelerimi yaparım. Daima artı ikincinin karesi. Şöyle bir ifade bulurum. Kök 3'ün karesi 3'tür çünkü. Düzenlemelerimi yapayım. 6 eksi. Şimdi burası nedir? 18. 18 nasıl bir sayıdır? 9 çarpı 2 demektir. 9 dışarı 3 diye çıkar. O zaman burası 6 kök 2 olur. Bir de artı 3'ümüz var. En son düzenlemelerimizi yapacak olursak 6 bir de artı 3'üm var. 9 eksi 6 kök 2 olacaktır. Bu durumda A 9'dur. B ise 6'dır. Bize A artı B'yi soruyor. 9 artı 6'dan cevabımız 15 olacaktır diyoruz. Evet, 7. sorumuza bakıyoruz. Bir kenarın uzunluğu A artı B santimetre olan kare şeklindeki bir kumaşın köşesinden bir kenarın uzunluğu B santimetre olan kare şeklinde bir parça kesilerek çıkarılıyormuş. A ve B'nin alabileceği her değer için kalan bölgenin alanını gösteren cebirsel ifadeyi soruyor. Şimdi tüm alan nedir burada? A artı B'nin karesidir. Bundan ne çıkacak? B'nin karesi çıkacak. İsterseniz karesini alarak ilerleyebiliriz. A kare artı 2AB artı B kareden B kareyi çıkaracağım. B kareler birbirini yiyecektir. A kare artı 2AB cevabımız olacaktır. Yani Ceyhan şıkkıdır. Geldik 8. sorumuza. X kare artı kx eksi 3 ifadesinin çarpanlara ayrılmış hali verilmiş. K kaçtır diyor. Şu ifadeyi biz çarpalım. Eski haline dönüştürmeye çalışalım. Dağıtıyorum x'i önce. X kare artı 3x. Sonra eksi 1'i dağıtıyorum. Eksi x eksi 3. Düzenlemelerimi yaparsam x kare artı 2x eksi 3 bulurum. X kare x kare eksi 3 eksi 3. Demek ki k bu durumda 2 olacaktır diyorum. Hemen 9. sorumuza bakıyoruz. X eksi kök 2 eşittir eksi 3 olduğuna göre diyor. Bu ifade nedir diyor. Şimdi burada x ve üçlü lazım bana, görüyorsunuz değil mi?
Ne yapmam lazım? Eksi 3'ü bu tarafa alayım. Köklü sayıyı karşıya atayım. Bu durumda x artı 3 eşittir. Ne olacaktır? Kök 2. Bunun karesini almaya çalışırsam x kare artı 6x artı 9 eşittir 2 olacaktır. Yani cevabımız bu durumda Denizli şıkkı olur. Evet, 10. sorumuza bakıyoruz. A ve B gerçek sayı, A eksi B 9, A çarpı B 10 olduğuna göre A kare artı B kareyi soruyor bize. Şimdi ben şu ifadenin karesini almış olsam A kare eksi 2AB artı B kare eşittir. 9'un da karesini alıyorum. 81'i yakalarım. Bana sorduğu bu ve bunun toplamı. Ben bunu istemiyorum o zaman. Şöyle yapabilir miyim? A kare artı B kare eşittir 81 artı 2AB. Şimdi evet, aradığım bu. Buradaki AB'yi de biliyorum zaten 10. O zaman 81 artı 2 kere 10 20 yapacaktır. Yani cevabımız bu durumda 101 gelecektir. Bursa şıkkı olacaktır. Evet. 11. sorumuza bakıyoruz. 2x eksi 1 bölü x'in karesi karşıda 4x kare artı a artı 1 bölü x kare olduğuna göre diyor. A nedir? Bu ifadenin karesini almaya çalışalım. Birincinin karesi 4x kare. Birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katı. Bununla bunu çarparsam ne gelecektir? Bakın şurada isterseniz çarpalım hemen, eksiği unutmayalım. X'ler birbirini götürecek. Eksi 2 gelecektir. 2 katı ne olacaktır? Eksi 4. Ve daima artı ikincinin karesiydi. O zaman 4x karemiz var. 1 bölü x karemiz var. A bu durumda nedir? Eksi 4'tür diyorum. Geldik 12. sorumuza. A kare eksi b kare artı a eksi b k çarpı a artı b artı 1 olduğuna göre diyor. K cebirsel ifadesi hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar şu ifade nedir? 2 kare farkıdır. Ben bunu nasıl ayırırım? A artı b çarpı a eksi b diye ayırabilirim. Şurayı da şöyle paranteze aldığımı düşünürsem. Bu ifade ile bu ifadede şimdi ne olmuş oluyor? A eksi b'ler ortak olmuş oluyor. A eksi b parantezine alırsam burada ne kalacaktır? A artı b. Buradan a eksi b'yi alınca ne kaldı geriye? Sadece 1 kaldı. Karşıda da k çarpı a artı b artı 1 oldu. Bu iki ifade nedir? Birbirine eşittir gönderebilirim. K bu durumda nedir? A eksi B'dir diyorum. Yani Bursa seçeneğidir. Evet, testimiz bitti. Görüşürüz.